Koronavirüs dünyanın hemen her noktasında etkili olmaya devam ediyor. Toplam vaka sayısı dünya genelinde 3 milyon 450 bini geçti. Ölü sayısı ise 240 binin üzerinde. Bazı ülkelerde ise diğerlerine nazaran durum çok daha vahim. Amerika Birleşik Devletleri hem vaka hem de ölü sayısında uzak ara birinci. İşte ülke ülke toplam vaka ve toplam kayıp sayıları. Amerika Birleşik Devletleri vaka sayısı 1 milyon 131 bin 856, ölü sayısı 65.782. İspanya vaka sayısı 245.567, ölü sayısı 25.100. İtalya vaka sayısı 207.428, ölü sayısı 28.236. İngiltere vaka sayısı 177.454, ölü sayısı 27.510. Fransa vaka sayısı 167.346, ölü sayısı 24.594. Almanya vaka sayısı 164.077, ölü sayısı 6.736. Rusya vaka sayısı 124.054, ölü sayısı 1222. Türkiye vaka sayısı 122.392, ölü sayısı 3258. İran vaka sayısı 96.448, ölü sayısı 6156. Brezilya vaka sayısı 92.202, ölü sayısı 6412. Çin vaka sayısı 82.875, ölü sayısı 4633. Kanada vaka sayısı 55.061, ölü sayısı 3391. Belçika vaka sayısı 49.517, ölü sayısı 7.765. Peru vaka sayısı 40.459, ölü sayısı 1124. Hollanda vaka sayısı 37.791, ölü sayısı 4893. Hindistan vaka sayısı 37.336, ölü sayısı 1223. İsviçre vaka sayısı 29.817, ölü sayısı 1754. Bugüne kadar salgını durdurmayı başaran tek ülke Çin. Çin Ulusal Sağlık Komisyonu'ndan yapılan açıklamada ülke içinde sadece bir yeni vaka görüldü. İspanya'dan da güzel haber geldi. Üst üste 3. günde de günlük can kaybı 300'ün altında kaldı. Son 24 saatte 276 kişi hayatını kaybetti. Günlük vaka sayısı ise 1366 oldu. 1 milyon 100 binden fazla vaka ve 65 binden fazla ölümle liste başı olan Amerika Birleşik Devletleri'nde insanların ana gündemi korona değil, ekonomi.
İşsiz kalan, geliri azalan, açlık ve sefalet çizgisine sürüklenen insanlar protesto için sokağa indi. Kaliforniya eyaletinde on binlerce kişi koronavirüs salgınına karşı evde kal uyarılarını protesto etti. Michigan eyaletinde ise karantina karşıtı protestocular eyalet meclis binasını basarak genel kurula girmeye çalıştı. Eylemcileri polis engelledi. Durumu kritik ülkeler arasında İngiltere'de dikkat çekiyor. Son 24 saatte 739 kişinin hayatını kaybetmesiyle ölü sayısı 27.510'a yükselirken günlük korona test sayısı 100.000'e ulaştı. İngiltere'nin yeni haftada ölü sayısı açısından İtalya'yı geçerek Avrupa'da ilk sıraya yükseleceği tahmin ediliyor.